Evet arkadaşlar, Mersin'e kucak dolusu sevgiler, saygılar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Evet, Soli sahilindeyiz arkadaşlar. Burası Soli Burnu. Ben gezmeye geldim, balığa gelmedim. Arkadaşların yanına geldim. Su güzel, hafif bir esinti var. Evet, belediye burada bir çalışma yapıyor. Evet, İzzet Ustam burada takım hazırlıyor. <laughs> Evet, İzzet Ustam bir tane kefal yakalamış. Buradan atmış. Bir saat olmuş geleli. İnşallah yakalar arkadaşlar. Biz de videosunu çekeriz. Sonra beraber seyrederiz. Evet, ileride arkadaşlar var. Biraz da onların yanına gideceğim. Burunda. Onlara bakacağım var mı yok mu diye. Ben şimdi buradayız iftara kadar. Ondan sonra gideriz arkadaşlar. İnşallah yakalarız. İzzet Ustam bol şans.
Eyvallah, alacağım.
<laughs> Alacağım diyorum. Her zamanki gibi formda. Arkadaşlar geçen de burada almış İzzet abi 1 kilo 400 gram gelmiş. Ben yoktum. Güzel almış abi. Afiyet olsun. Canlı kefal attı. Yem canlı kefal. Evet arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Şuralarda poşete benzer bir şeyler var. Beyaz beyaz. Bak orada var, orada var, orada var. Şöyle 3-4 kilo civarında parçalanmış. Bu deniz anası arkadaşlar. Normalde bu mevsimlerde olmaması lazım. Ama iklimler değişiyor. Erken geliyorlar artık. Bayağı da var yani. Şuradan şuraya yürüdüm. Bir 50-60 tane saydım arkadaşlar. Evet, iklimler değişiyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Ayak uyduracağız. Orada var, orada var, orada var, orada var. Suyun içine var, ileride var. İlerisi zaten dolu. Ama ölmüşler. Zararı yok şu an. Tabii. Yani suya girmek isteyenler varsa biraz dikkatli olsun. Arkadaşlar şu kadar uç tarafında ileride bir şeyler oynuyor. Zıplıyor yani sürekli. Ustam geldi şimdi oraya bir at çek yapacak silikonla. Büyük olasılık. Büyük olasılık istavrit sürüsü diye düşünüyoruz ama bakacağız. Evet ustam çekiyor bakalım, attık ama bakalım vuracak mı? Evet, şurada top kırmızı arkadaşlar geliyor yavaş yavaş. Vurma değil mi hiç?
Eğer istavritse vurursa güzel alırız arkadaşlar. Zaten bir vurdu mu peş peşe geliyor hemen. Galiba boş. Evet, bir atış boş. Evet, ustam hazırlık yapıyor. Atacak. Top arkası 3 tane silikon arkadaşlar. Bakacağız ne var ne yok. Ha, güzel düştü. Tam yanlarına düştü. Bak berideler. Çöpün orada oynuyorlar. Bak görüyor musun? Ha, çöp var yanında bak. Ha, onun dibinde. Topun dibindeler bak. Aldın mı? Ha, aldım dedi. Hop aldı vallahi aldı. Hadi bakalım.
Kesin ya 3 ya 4 abi.
Kaç tane? Geliyor geliyor. İki tane aldım dedi ama bakacağız. Evet ustam tebrik ederim ilk atışta. Yapıştırdı. Göremedik balığı. Biraz ileride balık. Yavaş geliyor. Güzel dedi, iri dedi ustam.
O kapamaya bak. Ya bir ya iki. Ya iki diyecek ya.
Abi 3-4 tane olsun ya. Olsun da. Of, evet, top gözüktü arkadaşlar. Evet. İki tane, iki tane. Bir de arkada geliyor.
Dört tane. Ne diyorsun ya? Burada kalkmıyor.
Oş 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 oş. 4 tane, 4 tane. Oy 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 oy. <laughs> Evet.
Oltayı kaldıramıyorum ya.
Hadi hadi çabuk ol abi. Kaçırmayalım bunları. Çabuk ol çabuk. Sürü kaçmadan.
Sahilde gelip koymaya yer yok ki. Sürü buradan gitmez ya.
Evet arkadaşlar 4 tane aldık.
Hep burada.
O silikon yok. Hepsi dolmuş. <laughs>
Vallahi dolmuş ya. 5'te olsa 5'te olsa. O değil. İleride bir tane geliyordu. Çöktüm burada.
Hadi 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 çabuk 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 çabuk.
Burada bak.
Çabuk. Gitmeden sürü. Alalım.
Sabahleyin var ya deniz çarşaf gibi balık yok.
Evet arkadaşlar istavrit avına bekleriz. Yapıştır ustam.
Balık mı oldu?
Evet aldıklarımızı burada arkadaşlar bir atışta 4 tane güzel aldık yani. Boylar falan harika. Daha devam edeceğiz. Evet dostlar bir atışta yaptı. Hadi bakalım. Arkadaşlar ileride İzzet Ustam da bekliyor. Orada canlı yatmış, görebiliyorsunuz mu? Levrek yakalarsa beni çağıracak, gidip çekeceğim. Kamışın ucuna bakalım. Vurursa adam belli eder. İstavrit abi bunlar.
Ustam aldım dedi. Bayağı bir geliyor dedi.
Kovayla Allah'ıma kova.
Alırız alırız, kovaya getiririm. Evet arkadaşlar. Yaklaştı yaklaştı yaklaştı. Ustam güzel çekiyor. Maşallah maşallah. Kaç, ikili mi? Ay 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 ay, ikili bu da.
Balık burada bitti değil mi ya? Harbiden ulan işe bak. Kova da yok, yok yok.
Evet, güzel aldı ustam. Kovaya getirir sonra ileri kuma at. Balık buradayken alalım. Evet, balıklarımız burada çoğalıyor arkadaşlar. Bir 7-8 tane, belki de fazla. Kova dolduracağız. Haydi bakalım. Evet, kocaman bir deniz anası. 5-6 kilo var arkadaşlar. Parçalanmış. Her yer bunlardan dolu. Evet arkadaşlar, şurayı bir kaynatıyor.
Neydi ya?
Kaynatıyor dalganın dibinde.
Bir oraya bir oraya gidiyor.
Abo.
Oradan alıyor onu.
Çabuk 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 çabuk. Biz ileri atarken balık kıyıya girmiş ya.
Lan gel tarafından geçiyor.
Buradan at, buradan at, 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 yaklaşma. Olanla çek, olanla, boş ver.
Kaçmaz o ya.
Poşetler olduğu için. At, at. Evet, attı, inşallah alırız. Dalganın birleştiği yer arkadaşlar. Küçük yavruları kovalıyorlar. Alamadı, vurmadı. Mustafa aldı dedi, geliyor dedi. Hadi bakalım. Evet, yaklaştı, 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 yaklaştı. Evet, bir tane daha aldı, güzel. Harika. Torbaklar yanına düştü, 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 düştü. Evet arkadaşlar, biz atmaya devam edeceğiz. Sürü geziyor sürekli. Bir sağ bir sol yapıyorlar ama bulduğumuz yerde alıyoruz yani. Ustamlar bir tane atıyor. Haydi bakalım. Evet, aldı herhalde. Bastı mı? Bastı. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. İki tane kaçırdık arkadaşlar.
Bir tane de orada çekilmez.
Çabuk açıyorlar ya. Kaçmasın. Çıkar ya, çıkar. Burada çıkar, burada çıkar, burada çıkar.
Evet, yakışıklı be. Hadi abi bidona. Evet, dolduracağız bunu. Haydi bakalım. Ustam bir daha attı. Haydi bakalım. Abi ne yaptın?
Sağ ol kardeşim.
Merhaba, kolay gelsin.
Eyvallah.
Tatildesin benim gibi.
Sen ne yaptın?
Vallahi ben de gezmeye geldim.
Vallahi iyi güzel.
Arkadaşlar yakalıyor diye biz de çekiyoruz.
Ben de gezmeye geliyorum artık.
Ha, o da güzel. Hadi oğlum bas ya. Evet, sürün içinde, sürün içinde. Arkadaşlar dalganın dibinde basıyor ya. Sürü öyle bir geziyor ki. Evet arkadaşlar, ustalar çoğaldı. Usta burada atıyor. Akşamüstü. Devam. Yunus atıyor. Haydi bakalım. Valla boy şans. Hadi sürü orada güzel bak. İleride oynuyorlar. Hadi arkadaşlar sürü bir buraya gidiyor, bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Bir kayalara gidiyor, bir Kadir Usta'nın yanına gidiyor. Geziyor sürekli. Gördüğümüz yerde atıyoruz, yakalıyoruz da yani. Yeter ki görelim. Evet, Yunus da aldım dedi. Geliyor dedi. Haydi bakalım Yunus. <laughs> Evet, yaklaştı top arkası atmıştı. Geliyor geliyor. Bakalım kaç tane. Bakacağız. Geliyor. Helal olsun be. Helal olsun.
Çok olsun ya. Çok olsun.
Evet, Yunus da aldı bir tane güzel. İstavritleri ama bayağı güzel boy ya.
Evet, güzel boy.
Boy olarak çok güzel.
Güzel boy, güzel boy.
Hadi Yunus da aldı onu da. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. İstavrit vuruyordu. Arkadaşlar güzel aldı. Artık ben de gideceğim. Geziyorum. Biraz sonra İzzet abinin yanına da uğrayacağım. Oradan gideceğim. Evet, güzel istavrit yapıyor. İsteyenler gelebilir. Herkese bol şanslar. Evet arkadaşlar, ileride arkadaşlar halen istavrit avı yapıyorlar. Alıyorlar da halen. Ha, ben gideceğim. İzzet Usta'nın yanına geldim. Var mı?
Olacak.
Olacak. Adamları istavrit aldı bak.
Göreyim hele biraz.
Olur mu ya, güzel istavrit. Ya. Tabi levrek hepsinden güzel yakalarsak.
İstavrit yemez daha. Bir tane İstavrit de şey.
Biraz daha bekleyeceğiz.